Merhaba, ben Tuğba Özerk. Bu hafta Star Panorama'nın konuğu benim. Bakalım neler olmuş, neler izleyeceğim.
Ee, Tuğba ile bizim ilk bir araya gelmemiz bir televizyon programında keyboardçu olarak ona eşlik etmemle başladı. Ee, bir altı sene olmuştu herhalde. İlk sahneye gittiğimizde, ilk provalar olduğunda falan işte biraz bir ilk intiba garip oluyor. Acaba neyle nasıl karşılaşacağız falan derken inanılmaz derece anaç, orkestra arkadaşlarına inanılmaz derece düşkün, ciddi bir arkadaş bağımlısı bir insan olduğunu ortaya çıktı. Biz de çok şaşırdık. Başka bir insan Tuğba. E, hayatındaki yaşadığı her türlü iyi, kötü, mutluluğu, işte kötülüğü bir anda anlık yaşayan ve o anda onu kelimelere, sözlere döken bir insan. Hiç unutmuyorum. Saat gece üç buçuk, sabaha karşı üç buçuk, dörtte Ceyhun hadi gel deyip e, çok enteresan bestelerin çıkış anına çok şahit olmuşumdur. Son albümde, bundan önceki albümde, Gidesim Geldi albümde çok şarkılar var. Özellikle
Şimdi burada bir <clears throat> durmak istedim çünkü e, gerçekten benim e, o kadar güzel şeyler söyledi ki gözlerim doldu. Kardeşim diyebileceğim çok önemli bir insan Ceyhun Kaymak, orkestra şefim. İlk şarkılarımı o dinler. İlk onunla paylaşırım. E, çok heyecanlandım, çok hoşuma gitti onu böyle seyretmek, beni anlatması. E, paylaşmak istedim bu arada, sizlerle devam edeceğim.
bu albümdeki slow şarkıların çıkışındaki e, o anları gerçekten unutulacak gibi şeyler değil. Bir kelime, bir hece için Tuğba'nın üç dört gün beklediğini, bir hafta beklediğini çok iyi biliyorum. Tuğba'nın e, canlı performansımız esnasında söylediği birkaç tane şarkı var. Özel şarkılar. Hmm, Şehrazat'ın Kıyamam'ı okur Tuğba programı bölümünde. Şarkının ikinci bölümünde Tuğba mikrofonsuz şarkıyı söylüyor. Dolayısıyla çok da güçlü ve enteresan, entonasyonlu bir sesi olduğu için o mikrofonsuz o ses net olarak duyuluyor. Fakat tabii o esnada izleyicilerden gelen bir takım sesler veyahut da hani dinlemeyen tabii arada belki olabiliyor veyahut da herhangi başka bir şeyle uğraşanlardan böyle bir küçük sesler geldiği zaman Tuğba'nın hemen böyle bir sinir kas sayısı yavaş yavaş, ben onu anlayabiliyorum suratından. Yani bunu çok hareketleriyle belli etmese bile anlayabiliyorum. Hani klavye çalarken eyvah falan ne olacak şimdi gibilerden böyle çok çok strese girdiğim olmuştur. Onda şunu söylüyor olmuştur. Efendim beni dinlemiyor musunuz? Ne oluyor burada? Bir saniye ben şarkı söylüyorum gibilerden böyle tatlı, edasal böyle bir tepkileri olmuştur Tuğba'nın. Buna çok e, şahit olmuşuzdur.
Burada da bir durmuş olayım. Ee, gerçekten çok sevdiğim özel şarkılar var benim. Kendim seslendirmemişim ama sahnede söylediğim. Bazı dediği gibi işte Kıyamam öyle bir şarkı. Sevgili Şehro'ya da çok çok selam ve sevgiler olsun. Önemli bir insandır hayatımda, Yastık şarkısının da kendisine aittir. Gerçekten mesela o şarkıda hiç, yani başka şarkılarda olmuyor ama o şarkıda böyle özel bir şey yapıp mikrofonsuz söylediğim için böyle büyük bir salonda tabii mikrofonsuz şarkı söylemek çok kolay bir şey değil ne olursa olsun. E orada böyle bir dikkat istiyorum, hani ne olur yapmayın ama ben şarkı söylüyorum falan diye tabii biraz e, sanatını icra etmenin E, vermiş olduğu heyecanla enteresan şeyler çıkıyor sahnede gerçekten.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Arkadaşlık olarak ve dostluk olarak, e, aynı sahneyi paylaştığım arkadaşım olarak, solist olarak, sanatçı olarak bu saymış olduğum tüm e, kriterlere üst düzey bir şekilde e, bunun göğsüyle gelen ve on numara diyebileceğim etrafımdaki sayılı insanlardan biridir. Aile gibi olduk zaten kendisiyle. Bundan sonraki sanat hayatında ona e, artık bir kardeşi olarak veyahut da orkestrasındaki bir eleman olarak başarılar diliyorum. E, seni seviyorum Tuğba.
E, Tuğba Özerk e, Acı Hatıralar şarkısı benim için çok özel bir yeri var. Çünkü o dönemde yine hayatımda özel bir durumdan dolayı o şarkı ve klip gece gündüz yirmi dört saat dinlediğim bir şarkıydı. Bir gün pat diye çok sevdiğim bir menajer beni aradı ve yanımda Tuğba Özerk var, onunla çalışıyorum dedi. Hemen telefonu vermesini istedim ve dedim ki benim şu ana kadar dinlediğim en iyi kadın vokal sensin. Seni çok seviyorum. Çalıştığım işlerden bir tanesine geldiğinde yüz yüze geldik. Ee, sanki ben e, yıllardır onu tanıyordum. E, yıllardır e, beraberdik. Sanki yıllardır birlikte bir şeyler yapmıştık. Çünkü çok kısa zamanda hedeflerimizin aynı olduğunu, hayata bakış açımızın aynı olduğunu, sevdiğimiz şeylerin aynı olduğunu hissettim.
Burada yine durayım çünkü böyle bir serüven gibi oldu. Acı Hatıralar <clears throat> gerçekten hayatımdaki çok önemli mihenk taşı diyebileceğim şarkılardan bir tanesidir. Esin de Acı Hatıralarla beni sevmiş ve daha sonrasında yolumuzun e, Yaradan tarafından kesiştirildiği, e, karşıma çıkmış çok özel, çok kıymetli dostlardan bir tanesi. İş yapmanın dışında beni çok motive eden, e, bana gerçekten kalpten bağlı, çok özel bir insan. E, çok teşekkür ediyorum valla söylediği şeyler için. Devam edelim bakalım.
Ben Tuğba'yla tanıştığımdan bugüne onda iki tane kadın barınıyor. Bunlardan bir tanesi sevecen, candan, içten, e, dünyalar güzeli, kalbi minik bir kız çocuğunun kalbi kadar saf ve temiz. E, yakın dostları zaten bunun farkındadır. Ben de aynı şekilde onun hem yakın dostuyum hem de çalıştığı iş arkadaşlarından bir tanesiyim. E, o temiz kalbi e, normal günlük hayatta iyi niyeti, arkadaşlığı, samimiyeti, sıcaklığı, çocuksu o ruhu hep yanımızda ve bizi hep güldüren bir Tuğba var. Ama diğer Tuğba ortaya çıktığında hepimiz tabii kaçmaya başlıyoruz. <laughs> İşte orası onun işle ilgili olduğu yerler, alanlar. Ee, o bölümlerde Tuğba Özerk başka biri oluyor. O bir komutan, biz askerler olarak bizi e, inanılmaz <laughs> çalıştırıyor. Ha, bundan memnun muyum? Evet memnunum. Çünkü ben çok çalışmayı seviyorum. Zaten sevdiğim biri için bir şey yaptığım için çok daha mutlu oluyorum. Ama e, komutan Tuğba'dan biraz çekiniyorum diyebiliriz.
Şimdi e, burada da durmam gerekirse, e, evet bana öyle diyorlar. İşimde çok titizim. <clears throat> Bunu gerçekten bütün çalışma arkadaşlarım bilirler. Şu ana kadar konuşmuş, konuşacak ya da konuşamayan burada, çünkü sınırlı sayıda insanlar konuşuyor. Bütün ekibi, Avrupa Müzik ailesine ve diğer bütün tüm ekibime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ve gerçekten canla başla benimle çalıştıkları için.
Selam Tuğba, merhaba. Seni anlatmak gerekirse nasıl anlatırım bilemiyorum ama e, sen de biliyorsun ama e, izleyiciler için söyleyebilirim. Tuğba'yı ilk e, müzik kariyerine başladığı noktadan itibaren, çıkarttığı albümlerden itibaren hep e, takip ediyordum. Sonrasında e, arkadaşlığımız çok güzel bir dostluğa dönüştü. E, ona baktığım zaman hakikaten son dönemlerde beni çok mutlu eden e, tarafı e, çok güzel şarkılar yazması. Çünkü söz yazarlığı ve besteciliğini de e, oldukça ben de bir müzisyen olarak gözlemlediğim noktada çok geliştirdiğini düşünüyorum. E, bu da beni çok çok mutlu ediyor tabii ki. Müzikal yolculuğunda ona e, başarılar diliyorum. Seni çok seviyorum arkadaşım.
Serhan Sokulgan benim için çok kıymetli bir dost. Ee, sadece camiadan bir dost değil. Ee, gerçekten hani evimizde bir yaşadığımız çok çok kıymetli bir dostum. Ben de seni çok seviyorum Serhan. Çok teşekkürler.
Aa, merhaba, Begüm ben. Biz Tuğba'yla şurada tanıştık, burada tanıştık diyemem. Çünkü e, Tuğba'yla biz anne karnından arkadaşız. Annelerimiz aynı dönemde hamile olduklarından dolayı. Aramızda da on beş gün fark var bizim. Yani biz kundak arkadaşıyız. Tuğba'nın sesiyle büyüdüm. E, hatta benim bir imza defterim vardır. O imza defterimde çok da büyük isimler vardır. Çok dünya isimleri vardır. Elton John'lar, Marilyn Manson'lar, Enrique'ler falan ama o defterin en önemli ve ilk imzası Tuğba Özerk'e aittir. O
Gerçekten şimdi burada bir şeyse bu bizim en önemli hikayemiz. Begüm benim çocukluk arkadaşım gerçekten. Ee, birlikte büyüdük. Ee, biz bir aileyiz. Ve o defteri ilk ben bunu imza defteri yapacağım dediğinde on bir on iki yaşında falandık herhalde. Ben müzik serüvenim o zaman zaten başlamıştı Sezen Aksu ile beraber on bir yaşında. Ve ilk ben imzaladım o defteri. Ee, hep hem de içinde yazan şey hani ben ileride çok e, büyük bir sanatçı olduğumda falan diyor çocuk hissiyle. Sen de benim menajerim olacaksın işte şöyle diye. Gerçekten de beraber işler de yaptık e, zamanında. O şu anda farklı işler de yapıyor. Bizim sektörde sayılır ama e, farklı işler, farklı konserler, farklı organizasyonlar da yapıyor ama biriz zaten, bir şey fark etmiyor. Hakikaten de hayallerimizin hepsini gerçekleştirip bu dostluğu da kurduk ve çok önemli, çok güzel bir şey gerçekten.
Kendisi özel diyetisyenim olur.
E, her yediğime karışır, e, içtiğime de karışır. Genelde canım çok bir şey istediği zaman kendisine ya B B M'den mesaj atarım ya telefon açarım. İşte ben bunu yemek istiyorum, bunu içmek istiyorum. İşte yok hayır işte light sütle yap. E, ya da gün içinde arar bugün sütünü içtin mi diye sorar. O yüzden hani, e, tam bir, e, diyetisyen olma yönünde yolunda ilerliyor kendisi.
Şimdi ben sağlıklı yaşam takıntım var birazcık işin gerçeği. Tabii ki hepimiz zaman zaman ayar kaçırıyoruz ama e, o da olacak, o da lazım. Ama ben genelde çok yakın, çok sevdiğim insanlara ne yedin ne içtiğinden tuta kadar sorarım ve atlamam yani bunları. Tabii Begüm de öyle. İşte ne yedin ne içtin. Çünkü ben e, gün içerisinde öğün atlamamaya çalışıyorum, sağlıklı yemeye çalışıyorum. İşte formumu korumaya, spor yapmaya dikkat ediyorum. İşte o yüzden de hep etrafımdaki herkese hani formunuzu korumanız lazım ya da işte biraz aldın sen ver, şunu yemelisin falan gibi. Böyle biraz yaptırımlarım oluyor galiba, onu anladım şu anda. <laughs>
E, bu konuda da yakında herhalde muayenehane açmayı düşünüyorum ona.
Bu hafta Star Panorama gerçekten benim için çok keyifliydi. Ee, bütün Power Group'a, bütün Power ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel kişileri bulup çok güzel röportajlar yapmışlar. Duygulandım, gözüm doldu, güldüm, kahkaha attım. Çok keyifliydi. Ee, en önemlisi insanların beni doğru anlatmış olması ve bu kadar kendimi görmem. Eksiğimle, fazlamla, iyi huylarımla ee, çok çok memnun oldum. Ee, şahane bir program. Ee, dinleyicilere de buradan tüm sevgilerimi iletmek istiyorum. Çok çok öpüyorum. Ee, güzel fan grubum benim. Size de sevgiler, selamlar olsun.